Türk televizyonu canlı ve rekabetçi bir evren. Her sezon yeni hikayeler milyonların kalbini fethediyor. Bu dalgada Kanal D'nin Eşref Rüyası kendine özel bir yer açtı. Her hafta sadık ve tutkulu bir izleyici topluluğu ekran başında buluşuyor. Karakterlerin mücadeleleri, aşkları ve sırları olağanüstü gerçek hissettiriyor. Artık yalnızca bir dizi değil, haftalık bir etkinlik. Kapanış jeneriğinden sonra sohbet evlerde ve dijital platformlarda sürüyor. Eseri güçlü kılan, yüksek gerilimi ilişkilendirilebilir duygularla harmanlaması. Ortaya çıkan anlatı dokusu hem sürükleyici hem de derinden yankı uyandırıcı. Her yeni bölüm için oluşan beklenti, anlatının gücünün kanıtı. Bölüm biter bitmez, bir sonraki için geri sayım başlar. Ve ilk tat her zaman fragman, merakın kıvılcımı. Eşref Rüya hayranları için fragman bir olaydır. Kıymetli ipuçları sunar, olası yüzleşmeleri kışkırtır, sonsuz tahminleri besler. Soru şudur: yirmi birinci bölüm fragmanı yayınlandı mı? Bu haftalık gerilim açığa çıkış döngüsü diziyi bir reyting gücüne dönüştürdü. Merkezde Eşref ile Rüya'nın karmaşık ilişkisi ve gerçeği arayışı var. Eşik anındayız, beklenti elektrik yüklü. Bugün otuz Ekim iki bin yirmi beş Perşembe. Sorular havada asılı. Şu an itibarıyla Eşref Rüya yirmi birinci bölümün resmi ilk fragmanı henüz yayınlanmadı. Genellikle ilk fragman önceki bölümden bir iki gün sonra gelir. Yapım ve pazarlama faktörleri yüzünden küçük gecikmeler olabilir, gerilimi arttırır. İzleyiciler resmi siteyi, YouTube kanalını ve sosyal sayfaları yeniliyor. Türk tanıtım modeline göre çok yakında. Pazartesi dizileri için ilk fragman çoğunlukla çarşamba gecesi ya da perşembe sabahı düşer. Bugün perşembe. Yayın penceresi açık. Her an gelebilir. Kanal en çok izlenen saatlerde veya popüler gündüz programlarında vermeyi sever. Bu yüzden akşam boyunca platformları yakından takip etmek mantıklı. Sıklıkla hafta sonuna doğru ikinci, daha açıklayıcı bir fragman da gelir. İlk fragman bugün ya da yarın düşerse, ikinci fragman cumartesi pazar beklenebilir. İki fragman stratejisi sohbeti hafta boyu canlı tutar. Kanal D'den gelen sessizlik alarm değil, lansman öncesi rutinin parçası. Ekip şaşırtacak ve daha fazlasını isteyecek bir önizlemeye son rötuşları yapıyor. Resmi onay doğrudan yayıncıdan gelecek. Topluluk sabırlı ama coşkulu bir nöbette birleşmiş durumda. Soru, yayınlanıp yayınlanmayacağı değil, ne zaman? Cevabın günler değil saatler içinde gelmesi bekleniyor. yirminci bölüm, ustaca işlenen gerilim ve şok edici açıklamalarla nefes kesti. Eşref, ailesinin çöküşünün ardındaki gerçeğin peşindeydi. Rakibi Kenan'ı sıkıştırdı, kanıtlar masaya sürüldü. Derken Kenan, rüyaya yakın birini işaret eden bir sır ortaya attı. Dengenin tüm dinamiği bir anda değişti. Adalet arayışı, sevdiği kadının dünyasını yıkma ihtimaliyle çatıştı.
Elif'in sırrı gazeteci Mert'in baskısıyla açığa doğru ilerledi. Sahne itiraf gelmeden kesildi. Bölüm çocukluktan bir mekanı gösteren fotoğrafla bitti. Biri gerçeği biliyor. Final karesi milyonları spekülasyona sürükledi. Hashtagler tepeye çıktı. Her sahne, her replik didik didik edildi. İnanamıyorum, çenem yere düştü paylaşımları yayıldı. Bir kısım fotoğrafı unutulmuş aile dostundan geldi sanıyor. Bir kısmı ise Kenan'ın yeni bir tuzak kurduğunu düşünüyor. Hayranlar karakterlerden önce merkezi gizemi çözmeye çalışıyor. Eşref Rüya ilişkisi için konuşsunlar, güvensinler çağrıları artıyor. Birçok kişi fragman düşer düşmez ilk izleyen olmak için bildirim açtı. Birlikte beklemek topluluk bağını daha da güçlendiriyor. En doğru ve güncel bilgi yayıncıdan gelir. Resmi web sitesi ve YouTube kanalı, tanıtım içeriklerinin kesin adresi. Resmi sosyal hesapları gerçek zamanlı duyurular için takip edin. Güvenilir eğlence haberleri, yayınlanır yayınlanmaz fragmanı da gömer. Yeni bölüm üç Kasım Pazartesi. Beklenti zirvede. Fotoğrafın ardındaki gerçek, ilk cevap setinin anahtarı. Eşref Rüya ilişkisinin kaderi masada. Elif'in sırrı ana komployla iç içe. Kenan'ın bir sonraki hamlesi daha ayrıntılı bir tuzak. Gün ilerledikçe dijital nöbet sürüyor. Milyonlar o bildirimi bekleyerek aynı hikayede buluşuyor. Fragman, pazartesi gecesine resmi geri sayımı başlatacak. Yeni bir tartışma ve heyecan dalgası ateşlenecek. Eşref Rüya dünyası şimdilik duraklatıldı, hikaye bitmedi. Bir sonraki bölüm köşede ortaya çıkmayı bekliyor. Bekleyiş yakında sona erecek. Takipte kalın. Resmi hesaplara abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.